Merhabalar, hoş geldiniz. Gelin din felsefesi yapalım. Konumuz Tanrı ve evren arasındaki ilişki. Bu ilişki çok önemlidir çünkü inancı da doğrudan etkiler. Mesela Müslümanların Tanrı-evren ilişkisi hakkındaki fikirleri şöyledir. Tanrı ve evren birbirinden bağımsız iki ayrı şeydir. Yani evrenle Tanrı birbirinden ayrıdır ama aralarında bir ilişki vardır. Bu ilişki vahiy ile, Cebrail'le ve peygamberlerle sağlanır ve bu ilişki sonucunda Tanrı mesajını, etkisini, yargısını insanlığa ulaştırır. Aynı zamanda Tanrı kudretiyle insanlar üzerinde etkide bulunur, kaderini şekillendirir, onlara mesajını ve iletilerini ulaştırır. Yani Tanrı ve evren İslam'da birbirinden ayrıdır ama ilişki halindedir. Bunun tersini kurgulayanlar da vardır. Bunlara deistler derler mesela. Tanrı ile evren gene birbirinden ayrı şeylerdir ama aralarında bir ilişki yoktur. Bir deiste göre peygamber, vahiy, kutsal kitap gibi şeyler yoktur. Bu ve benzer pek çok Tanrı ve evren kurgusu vardır ve bu dinin kendisini doğrudan etkiler. Bir deistin vahiyden, kutsal kitaptan bahsettiğini veya peygamberler hakkında olumlu şeyler söylediğini duyamazsınız. Çünkü deiste göre Tanrı insanlığa mesajını veyahut eylemlerini iletmez. Herhangi bir davranışta bulunmaz. Tanrı, evren birbirinden farklıdır ve aynı zamanda ilişkiye de sahip değildir. Bu yüzden bir deistle bir teist arasında çok ciddi farklar vardır ve bu farkın temeli Tanrı ve evren ilişkisinden kaynaklanır. Peki bu ilişkinin farklı senaryoları nedir? Aslına bakarsak dört ana tip Tanrı-evren ilişkisi vardır. Bunlardan ikisine az önce değindik. Tanrı ve evrenin ayrı olduğu durumlar. Tanrı ve evren birbirinden ayrıdır. Tanrı buradadır, evren buradadır. Ama aralarında bir diyalog vardır. İşte bu teizm. Klasik İslam'ın, Hristiyanlığın, Yahudiliğin veya diğer pek çok kitabi dinlerin görüşü böyledir. Yahudilikte, Zerdüştilik de buna benzerdir. Diğer görüş de deizmdir. Tanrı ve evren birbirinden ayrıdır ama aralarında bir diyalog, bir ilişki, bir etkileşim yoktur. Bir diğer görüş ise Tanrı ve evrenin birbirinin aynısı, tamamen aynı şeyin farklı isimlendirmesinden ibaret olmasıdır. Tasavvufta panteizm var mıdır yok mudur bu kapsamlı bir tartışma. Ama panteizmin tabii ki de yani Tanrı ile evrenin aynı olması iddiasının en büyük temsilcisi Spinoza'dır. Spinoza'ya göre doğa, Tanrı aynı şeydir. Bizim doğada parça parça deneyimlediğimiz insanlar, canlılar, güneşler, evren sistemleri, galaksiler, bunların hepsi Tanrı isimli bütünün parçalarından ibarettir. Bu parçalar bütün Tanrı'yı, tam Tanrı'yı oluşturur. Bu da Spinoza'nın panteizmidir. Buna göre evren ve Tanrı birbiriyle aynı, bütün ve tamamen aynı olan, tek olan şeydir. O teke insanlar farklı isimler, sıfatlar veya farklı yaklaşımlar, cevheri sıfatlar, isimlendirmeler takarlar. Ama bu kadar değil. Ayrıdır, gayrıdırdan öte bir de panenteizm diye yakın dönemde çıktığını söyleyebileceğimiz bir yaklaşım daha var. Bu klasik Amerikan süreç filozoflarının tanımladığı bir yaklaşım ve buna göre de olay şöyle gerçekleşiyor. Tanrı ve evren Evren Tanrı'dadır ama Tanrı evrenden daha fazlasıdır. Bildiğiniz gibi bir şey bir şeyin içerisinde olabilir. Bir kutunun içerisine bir elma koyabilirsiniz. Ama kutu elmadan daha fazlasına tekabül eder alan olarak. Panenteistlerde durumu böyle kurgularlar. Tanrı çok büyük bir çemberdir. O çemberin içerisinde de biz, evrendeki canlılar yaşar. Yani Tanrı bütünün daha fazlasıdır. Evren Tanrı'nın içinde bir şeydir ama Tanrı ondan çok daha fazla şeye sahiptir. Yani tamamen evren ve Tanrı aynı değildir. Evren Tanrı'dadır, Tanrı evrenden de fazlasıdır. Özetle bir panenteiste göre şunun içerisindeki vitaminler şu evrense Tanrı çok daha fazlasına sahip olan bir şeydir. Bu arada bunlar C vitamini, yanlış <laughs> anlamayın. Evet, kurgumuz böyle. Tanrı ve evren birbirinden ayrıdır. Bu ya teistiktir ya deistiktir. Yani ya iletişime sahiptirler ya etkileşime sahiptirler ya da değillerdir. Tanrı evren birbiriyle aynıdır ama Tanrı ya daha fazlasıdır ya da tamamen evrenden ibarettir. Her şey Tanrı mıdır? Her şey Tanrı'dadır ama Tanrı daha daha fazlası mıdır? Panenteist midir? Yoksa diğer dört kurgudan herhangi bir biri midir? İslam'ın buradaki yaygın görüşü, en azından kelami mezheplere bakarsak, Eşariliğe, Maturidi'ye, Mutezile'ye bakarsak, genel olarak teistik yaklaşımdır. Tanrı evren birbirinden ayrıdır ama aralarında bir vahiy veya harici Tanrı'nın kudretini yansıtma etkileşimi vardır. Tanrı eylemlerini, istemlerini iradesiyle bir nevi dünyada tezahür ettirir. Aynı zamanda mesajını, iletisini bize vahiy ile, kutsal kitapla veya diğer şeylerle iletir. Bu teistik teoridir. Diğer teorilere de değinmiştik. İslam açısından açıkçası bence vahdeti vücutçuluk veya panteizm biraz sapkınlıktır. Çünkü insanla Tanrı kategorik olarak aynı yere gelir. Panteizmde veya vahdeti vücutçulukta, Hallacı Mansur'da, İbn Arabi'de Tanrı ile insan arasında bir derece farkı kuramayacağınız için bir nevi sapıklıktır, küfürdür İslami açıdan. Aynı şekilde deizmin de İslam'la herhangi bir yakın <laughs> uzaktan ilişkisi olamaz. Doğrudan peygamberlik kurumunu ve vahiy reddettiği için. Bunun bir diğer olasılığı da panenteizmdir. Panenteizm olasıdır. Pek fazla dile getirilmese de aslında vahiy olasıdır. Tanrı'nın kudreti olasıdır. Niye evren Tanrı'da olmasındır? Tanrı ondan zaten daha fazlasıdır. Bir panenteiste göre insanla Tanrı aynı değildir. Ama insan Tanrı'nın parçalarından birinden ibarettir. Ama aynı değildir çünkü Tanrı çok daha fazlasıdır. Tıpkı benim ilaçlarımdan bir parçası evren, kalanların hepsinin bütünü Tanrı olduğu gibi panenteist felsefe ve süreç filozofları bu konuda biraz daha tutarlı. Özellikle teistik yaklaşımlarla, Hristiyanlıkla veya Müslümanlıkla daha uygun ve olası yaklaşımlar sergiliyorlar. Klasik Tanrı, alem ve evren tasavvurları bunlardır. Ayrıdır, gayrıdır, ayrıdır ama iletişim halindedir. Ayrıdır ama iletişim veya etkileşim halinde değildir. Aynıdır İçindedir ama daha daha fazlasıdır Tanrı gibi dört ana yaklaşım vardır din felsefesi, Tanrı ve alem konusunda. Sizce hangisi daha mantıklı? Ben İslami açıdan baksaydım eğer panenteizm veya teizmi mantıklı bulurdum. Ama panteizm de oldukça estetiktir ve bilimlere daha çok açıktır. Çünkü doğayı ve bilimleri keşfederken Tanrı'yı da keşfettiğinizi iddia edersiniz. Güzel bir yaklaşımdır Spinoza'nınki de. Bu, o, bu, şu. Siz hangisini tercih edersiniz? İyi günler. Ben Deniz Akineton. İlişkiniz nasıl olursa olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.